Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bölüm arasında bir ev yaptım. Bir de köpek yaptım kendime. Kemiğim vardı. Bakalım. Arkadaşlar, önceden ben bölüm arasında bir küçücük bir tane tarla yapmıştım. Onun yerine artık tam bir büyük bir tarla yapacağım. Aha, bakın. Gizli yeşil düşman. Evet, gizli yeşil düşman orada. Eşek. Arkadaşlar, buraya da yapabilirmişim. Ben bakın arkadaşlar, ta şuraya tarla yapmıştım. Arkadaşlar tabi bölüm arasında biraz çok şey yaptığım için özür dilerim. Ama yine de artık çoğu şeyi bölüm arasında yapmamaya karar verdim. Yani bölüm arasında yapınca çok bir eğlence kalmıyor. Şunu da koyayım. Bölüm, yani dediğim gibi bölüm arasında yapınca çok bir eğlence kalmıyor. Evet, yani böyle oldu. Bu sefer de tohum toplayalım şimdi. Şöyle tohumların hepsini kırayım. Bir tohum bulamadım ama. Hı. İki tohum oldu. Üç. Aa, şurada bir sürü var. Tabi buralarda bir sürü tohum varmış arkadaşlar. Aha, daha şimdi farkına varıyorum. Çoğunluk çıkmadı ya. Burada gerçeklerde, yani gerçek dünyada her şey bir tohum. Bakın duydunuz mu arkadaşlar? Enderman. Arkadaşlar şimdi ona dalacağım. Enderman'a. Arkadaşlar daldım. Arkadaşlar korkuyorum. Allah. Üst gel gel. Gel göstereyim bunu. Arkadaşlar öldü. Ama Ender incisi çıkmadı ya. Normalde hep yapıyordum. Çıkıyor falan.
dört, altı tane oldu arkadaşlar tohumumuz. Hatta yedi, sekiz bakayım. Evet sekiz. Şimdi tarlamızın oraya gidebiliriz. Bu bölümde şimdi tarla işlerinde uğraşıyorum. Evet, şimdiden bir tanesi büyümeye başlıyor. Arkadaşlar şimdi kova bulamadığım için buraya ekmek zorundayım. Yani kova yapamadığım için. Madene indim. Maden biraz işler karışık. Yani karışık derler. O yüzden girmemeye karar. Mavi çıkmış. Hı, bu arada acıkmışız hemen. Yemeğimizi alalım. Evet, hemen devam edelim. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağımı bulamadım. Evi yaptım. Keşke bu evi yapmasaydım bölüm arasında. Çünkü heyecanı kaçtı biraz. Bakalım ne var? Bir demir var. Hmm. Ne yapabilirim? Dört tane şey var. Bir tane kendime şey yapayım. Evet. Arkadaşlar bir de bu oyunda bakın kılıçla bir eşyayı yakabileceğinizi biliyor muydunuz? Bakın. Aha. Mesela bakın şimdi arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Kılıcı koydum. Onu da bir yakıt sayıyor. Ama ben şimdi buna uğraşmayacağım. Çünkü boş yere şeyim gitmesin. Bize bakayım. Ben bunu alayım hemen. Ve evet arkadaşlar akşam olmuş. Ben biraz durdurmuştum. Hemen yatalım. Evet. Yatağa yatalım. Hemen sabah olsun. İşlerimizi de yapalım. Evet. Sabah oldu. Hemen etrafa bakalım, bir yaratık var mı? İşimizi bozmasın. Bir tane örümcek. Git bakalım. Ha. Neyse ip de geldi arkadaşlar. Evet, yine patladı. Arkadaşlar başka tohum yok.
Bir tane de köpek. Bakalım kemik yok. Hemen eve bakalım. Evde belki kemik vardır. Onunla bir köpek yaparız. Minikçiğimizin yanında arkadaş olur. Aa yok. Hiç iskelet de bulamadım. Ben akşamları uyuyorum. Bak. Demir ama artistlik taslıyor. Hiç de haberleri yok. Ama en iyi. Çok iyi döverim ben. Evet arkadaşlar. Aa, bir tanesi büyümüş. Arkadaşlar benim aklımda şu anlık şey var onlarla. Bir inek ya da koyun çiftliği yapmak var. Aa, ben bunu dikmeyi unuttum. Ben bir baktım tohum. Evet, tohumları diktim. Bir garip hep ses geliyor. Yok, bu da olmamış. Bu olmasını bekleyeceğiz onun da. Olmasını bekleyeceğiz. Evet, bir X P de var. Evet, acıkmışız hemen. Tamam, onda şey yaptım. Arkadaşlar bakın. Hemen nasıl da koşuyor. Gel bakalım sen gel. Sen bizim evimizin içinde kal. Çekil. Köpek. Köpek çık. Sen niye buraya girdin? Ha sen burada. Gel. Gel sana gel. Gel. Gel bak bak bak. Şunu kıralım arkadaşlar. Gel. Şşş. Gel. Ya giremiyorsun değil mi? O yüzden giremediğin için bir ceza. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de bu videonun sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.